Herkese merhaba, ben OYAK YATIRIM Araştırma Uzmanı Ekimhan Can. Her hafta olduğu gibi bu haftada piyasa gelişmelerinden ve önümüzdeki dönemden beklentilerimizden bahsedeceğim. Dilerseniz taze bir haber akışıyla başlayalım. Dün akşam kredi derecelendirme kuruluşlarından bir tanesi olan S&P Global takvim dışı bir şekilde Türkiye'nin kredi görünümünü, kredi notu görünümünü durağından pozitife yükseltti. Geçtiğimiz Eylül ayında da negatiften durağına yükseltmişti kredi notu görünümünü. Güzel bir haber akışı diyebiliriz aslında. Bugün de piyasada olumlu fiyatlamayı takip ediyoruz diyebiliriz. Güncel duruma baktığımızda halen kredi notu Türkiye'nin B seviyesinde, yani yatırım yapılabilir seviyenin 5 kademe altında bulunuyor. Ancak S&P raporunda eğer ödemeler dengesindeki iyileşme devam ederse, yine döviz rezervlerindeki artış hızı artarsa ve gelecek 12 aylık dönemde dolarizasyonda bir düşüş görebilirsek kredi notunda da bir kademe yükseliş yaşanabileceğini aktardı. Genel olarak bu tarz haber akışları piyasa tarafında olumlu bir yansıma buluyor. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Genel olarak bu not belirlenirken bir ülkenin bu borcunu tam ve zamanında ödeyip ödeyemeyeceği aslında derecelendiriliyor. Bu kapsamda daha çok fixed income, yani tahvil piyasasını ilgilendiren bir haber akışı aslında. Ancak tabii hisse senedi piyasası üzerinde de pozitif bir etki yarattı diyebiliriz. 15 Aralık tarihinde de bir diğer kredi derecelendirme kuruluşu Moody's'in bir gözden geçirmesi olacak. Orada Türkiye yatırım yapılabilir seviyenin alt kademe altında bulunuyor. S&P'nin bu kararının ardından, takvim dışı yaptığı kararın ardından, değerlendirmenin ardından Moody's'den de artık bir not artışı veya görünüm artışı beklemek oldukça normal. Şu an bir beklenti oluşmuş değil ama S&P'nin bu takvim dışı görünümü pozitife çekmesi oldukça olumlu bir gelişme olarak nitelendirebiliriz. Yabancı taraftan bahsetmişken dilerseniz geçtiğimiz haftaki yabancı yatırımcı işlemlerinden de bahsedelim. Geçtiğimiz hafta yabancı yatırımcılar hisse ve tahvil piyasasına giriş yapmaya devam etti. Üst üste dördüncü hafta alış yaptıklarını gördük. Hisse senedi tarafında 215 milyon dolar, tahvil tarafında ise 97 milyon dolarlık alış yaptılar. Ve son 4 haftalık dönemde hisse senedi piyasasında 427 milyon dolarlık bir alış, tahvil piyasasında ise 1 milyar 756 milyon dolarlık alış işlemi gerçekleştirmiş oldular. Yani ilginin bir miktar arttığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ancak son faiz artırımlarıyla birlikte artan mevduat faizleri bir miktar yerli yatırımcının ilgisini mevduat tarafına çekmiş durumda. Bu nedenle endeks geneline baktığımızda hacimlerde bir miktar düşüş görüyoruz.
Bu da yaşanan yükselişleri sınırlı, geri çekilmeleri de yine sınırlı kılıyor dersek herhalde yanlış olmaz. Ancak geçtiğimiz haftalarda da sıklıkla ifade etmiştik. CDS'lerde yaşanan önemli geri çekilmeye rağmen bankacılık sektörünün geride kaldığını aktarmıştık sizlere. Ve bu hafta iki tane yabancı kurumun bankacılık sektörü hisseleri hakkında çıkardığı raporlarla birlikte bankacılık sektöründe geçtiğimiz hafta ve bu haftada yine iyi bir hareket ve endeksin üzerinde bir getiri gördük. Genel olarak bu tarz işte S&P'nin, Moody's'in kredi not artırımları devam ederse yine Fitch'i de bunların arasında katabiliriz. Veya işte kredi not görünümlerinde iyileşmeler görürsek yine bizim piyasamız açısından olumlu olacaktır. Ve daha çok BIST 30 ve finansal sektörün biz daha pozitif ayrışabileceğini düşünüyoruz. Eğer yabancı yatırımcı ilgisi Türkiye'ye devam ederse ki 2024 yılından itibaren bir miktar daha işte bu ortodoks politikalarla birlikte yabancı yatırımcı flow'unun artmasını bekliyoruz. Bu da BIST 30 ve finansal piyasalar, finansal sektör tarafında daha pozitif etki yaratabilir kanaatindeyiz. Genel olarak baktığımızda şu an için 8080 seviyesini bir eşik noktası olarak takip ediyoruz. Önümüzdeki haftada bu seviye yine önemli olacaktır. 8080 seviyesi üzerinde kalabilirse endeks 8292 ve 8500'lü seviyeleri test etme ihtimali korunacaktır. Ancak 8080 seviyesi altında ise bir miktar daha 7850 seviyesi 50 günlük üstel hareketli ortalamaların geçtiği seviye destek seviyesi olarak karşımıza çıkacak. Eğer 7850 seviyesi altına inersek bir miktar daha 7500 seviyelere doğru kar satışlarının oluşabileceğini aktarabiliriz. Yani genel olarak şu an için yerli yatırımcının ilgisinin bir miktar mevduata kaymasıyla birlikte hacimlerdeki düşüş endekste biraz sıkışıklığa sebebiyet veriyor. Ancak işte bu bankacılık sektörüne ilişkin yabancı kurumların raporları ve S&P'nin takvim dışı kredi notu görünümünü pozitife çekmesi bir miktar bu hafta genelinde özellikle bankalar tarafında pozitif fiyatlamayı beraberinde getirdi. Ancak önümüzdeki dönemde de yabancı yatırımcının ilgisi borsanın canlı kalması, yani yükseliş potansiyelini koruması açısından destekleyici bir unsur olarak karşımıza çıkacaktır. Kısaca bu haftaki gelişmeler ve önümüzdeki dönemden beklentilerimizden bahsettik. Yayınımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.